Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yapımı oldukça kolay, yumuşacık poğaçalar hazırlayacağım. Aynı hamurdan çeşit çeşit farklı şekillerde. İlk önce yoğurma kabıma bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı şeker. Şeker oranı tamamen damak zevkine göre miktarını azaltıp veya artırabilirsiniz. Ben poğaçalarımı tatlı poğaçalar hazırlayacağım. Siz isterseniz bir iki yemek kaşığı ilave edebilirsiniz. bir yemek kaşığı kuru maya, isterseniz bir paket yaş mayayı da ilave edebilirsiniz. Şimdi ilave ettiğim malzemeleri maya karışana kadar karıştıracağım. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine iki adet yumurta beyazıyla beraber, bir çay bardağı sıvı yağ, çok az da tuz ilave ettim. Tekrardan ilave ettiğimiz malzemeleri karışana kadar karıştıracağım ve daha sonra ununu ilave edip yumuşak kulak memesi kıvamında hamur yoğuracağım. İçerisine altı su bardağı ilk önce un ilave edeceğim. Daha sonra yoğurarak hamurun kıvamına bakacağım. Eğer gerekirse tekrardan un ilave edeceğim. Şimdi ise altı su bardağı un ilave ettim. Güzelce biraz karıştırıp daha sonra elimle yoğurma işlemine geçeceğim. En son güzelce ununu yoğurduktan sonra tereyağı ilave edip yarım çay bardağı tereyağı ilave edip tekrardan yoğuracağım. Eğer bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hamurun kıvamı ele yapışan kıvamda olduğu için bir su bardağı un tekrardan ilave edeceğim. Toplamda yedi su bardağı un ilave ettim. Daha da ilave etmeyeceğim, yeterli. Şimdi güzelce hamuru yoğuracağım. Daha sonra tereyağını ilave edeceğim. Şimdi hamuru güzelce yoğurdum. Toplamda yedi su bardağı un yeterli oldu. Siz de her zaman ununu az az ilave edin. Ve üzerine tekrardan yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı ilave edeceğim. Ve bu şekilde tekrardan güzelce karışana kadar hamurumu yoğuracağım. Bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tereyağı karışana kadar güzelce hamurumu yoğuracağım. Gördüğünüz gibi tereyağlı hamur güzelce karışana kadar yoğurdum. Mutlaka bu şekilde güzelce hamuru toparlayıp yoğurmamız gerekiyor. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde.
Artık hamurumu toparladım. Şimdi üzerine kapatacağım. Hamur iki katına çıkıp mayalanana kadar hamurumu bekleteceğim. Hamurumuz çok güzel mayalandı. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde şimdi biraz havasını çıkartacağım. Daha sonra bezelere ayıracağım. Şimdi ben poğaçalarımızı üç şekilde hazırlayacağım. Örgü şeklinde, kalp şeklinde, bir de çiçek poğaçalar hazırlayacağım. Bu şekilde hamurları hazırladım. Bezelerin yarısını büyük şekilde, kalp şeklinde, çiçek şeklinde olması için büyük bezeler hazırladım. Örgü şeklinde olması için bu şekilde üç tane küçük bezeler hazırladım. Şimdi ise şeklini verme işlemine geçeceğim. Şimdi ilk önce örgü poğaçalarımızı hazırlayacağız. üç tane küçük bezeler yuvarlamıştım. Elimizle bu şekilde ince şekilde uzatacağız. Bu şekilde üç adet bezemizi ince uzun şekilde açtıktan sonra uç kısımlarını birleştirip örgü şeklinde örmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde tepsinin içerisine dizeceğim. Aynı şekilde üç tane bezemizi de bu şekilde açtıktan sonra uç kısımlarını birleştirip örgü şeklinde saç örgüsü gibi örmemiz gerekiyor. Siz istediğiniz şekillerde hazırlayabilirsiniz. Sizlere de bu şekilde fikir olsun. Bu şekilde uç kısımlarını birleştirip tüm bezelerimi bu şekilde hazırlayacağım. Şimdi ise diğer poğaçamızı, çiçek şeklinde olan poğaçamızı bezemizin üzerinden hafif biraz elimizle bastırıp orta kısmına kapakla bu şekilde bastırdıktan sonra kapağı kaldırıp kenar kısımlarını bu şekilde bıçakla kesmemiz gerekiyor, çiçek şeklini vermemiz için. Daha sonra uç kısımlarını bu şekilde birleştirip çiçek şeklini alması için gördüğünüz gibi bu şekilde çiçek poğaçamız artık hazır. Yine aynı şekilde çok hafif biraz üzerine bastırıp orta kısmına bu şekilde kapağı bastırıp şeklini vermesi için daha sonra kenar kısımlarını bıçakla keseceğiz. En sonda iki uç kısmını birbiriyle birleştirmemiz gerekiyor şeklini alması için. Bezemizin yarısını da bu şekilde çiçek şeklinde hazırlayacağız. Şimdi ise diğer poğaçamızı, kalp şeklinde olan poğaçamızı hazırlayacağız. Çok hafif yuvarlak şekilde oklavayla hamurumuzu açmamız gerekiyor.
Bu şekilde ince şekilde açtım. Daha sonra biraz tereyağı erittim üzerine sürmek için. Biraz üzerine tereyağı sürüp daha sonra biraz da şeker ilave edeceğim. Şekeri çok az ilave edeceğim. Hamurumuzun, poğaçamızın kabarması için. Şekeri fazla olursa kabarması güzel kabarmaz. Çok az şeker ilave ettim. Daha sonra bu şekilde ince uzun şekilde rulo şeklinde saracağız. Ve kalan uçlarını da bu şekilde birleştirip ikiye katlayıp elimizle uç kısmını bastırdıktan sonra bıçakla ortadan kesmemiz gerekiyor. Kalp şeklini alması için. Ve bu şekilde kalpli poğaçamız da hazır. Yine diğerlerine de aynı şekilde hamurumu açacağım. Yine aynı şekilde açtıktan sonra biraz tereyağı, biraz üzerine şeker, daha sonra rulo şeklinde sarıp uç kısımlarını kapattıktan sonra ikiye bu şekilde ikiye katlayıp tekrardan iki uç kısımlarını birleştirdikten sonra bıçakla ortadan ikiye kesmemiz gerekiyor. Ve üç, üçüncü poğaçamız da hazır. Diğer hamurları da aynı bu şekilde hazırlayacağım. İki tepsi poğaçam artık hazır. Kalpli, örgü ve çiçek şeklinde poğaçalarımız artık hazır. Çok güzel oldu. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüp fırına pişmeye koyacağım. Şimdi ise üzerine yumurta sarısı ilave süreceğim. Sadece bir adet yumurtanın beyazı ile beraber çırptım. Güzelce her tarafına süreceğim. Her iki tepsinin üzerine de yumurta sarısını sürdüm. Çok az da susam ilave edeceğim. Tamamen tercihe bağlı, ilave etmeyi de bilirsiniz. Üzerine susamı ilave ettikten sonra önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz yetmiş dereceli fırına pişmeye koyacağım. Güzelce kabarıp üzeri kızardıktan sonra fırından çıkartacağım. Poğaçalarım artık hazır. Hepsi fırından çıktı. Soğuması için beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Örgü şeklinde poğaçamız yumuşacık. Mutlaka eğer bu şekilde denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. İçi yumuşacık. Gördüğünüz gibi.
Çiçek şeklinde poğaçamız aynı şekilde yumuşacık ve kalpli şekilde olan poğaçamız artık hazır. Çok güzel pişmiş. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.